Ateş Karaduman.
Ne tez vakit yağdı yağdı saçıma karlar. Bir garip faniyim, acımaz yıllar. Ne tez vakit yağdı yağdı saçıma karlar. Bir garip faniyim, acımaz yıllar. Şimdi artık gözümde yaşlar, dilimde ahlar tükenmiyor. Şimdi artık gözümde yaşlar, dilimde dua tükenmiyor. Şimdi artık gözümde yaşlar, dilimde ahlar tükenmiyor. Şimdi artık gecemde rüya, dilimde dua tükenmiyor.
Güneşi kaybettim ben her baharda, zamansız yastayım, gönül isyanda. Güneşi kaybettim ben her baharda, zamansız yastayım, gönül isyanda. Şimdi artık gözümde yaşlar, dilimde ahlar tükenmiyor. Şimdi artık gecemde rüya, dilimde dua tükenmiyor. Şimdi artık gözümde yaşlar, dilimde ahlar tükenmiyor. Şimdi artık gecemde rüya, dilimde dua tükenmiyor. Biz bu konsere hazırlanırken epey bir zorlandık. Düne kadar da evde <laughs> geberingen vaziyette yatak yorgan yatıyorduk. Sesimize bu kadar hakim olabildik. Ben bir şarkım daha var, biraz daha hareketli. Onu okuyacağım. Ondan sonra da akışımıza devam edeceğiz izninizle. İçinde belki de TRT repertuarında şu an belki de içinde Roma geçen tek şarkı muhtemelen benim şarkım. O da bu repertuara geçti. Aşk ile Roma'yı yak da gel diyeceğiz. Buyurun efendim. 9-8.
Bire bin laf katmaları, boşa atıp tutmaları. Bire bin laf katmaları, boşa atıp tutmaları. Küle ateş yakmaları, bırak artık haydi gel. Küle ateş yakmaları, bırak artık haydi gel. Sağına soluna bak da gel. Boyunu boyuma ölç de gel. Beklemeye tahammül yok, aklını başına tak da gel. Gün geceye erişti bak, aşk ile Roma'yı yak da gel. Sağına soluna bak da gel. Boyunu boyuma ölç de gel. Beklemeye tahammül yok, aklını başına tak da gel. Gün geceye erişti bak, aşk ile Roma'yı yak da gel.